Şita! Gidin kendi çöplüğünüzde tepinin.
Lan sen kimi?
Golem! Götür bir daha gözüm görmesin bunları. Nerede kalmıştık? Heh, bakın. Çok yakında bir gemi kalkacak. Sicilya kıyılarına sefer yapacak. Bu sene oralarda zeytin hasadı bereketli geçti. Paramız var. Daha fazla olsun derseniz ben bu gemiye para yatırın derim.
Benden yüz Venedik dukası işler İzabel.
Benden de elli İspanyol reali.
Sana baskının yüz hissesinden bir hisse. Sana da yarım hisse yazıyorum. Payınızı mallar getirilip satılınca alırsınız.
Sen realin kaçtan gittiğini bilmiyor musun İzabel? Yarım hisse ne demek?
Her yerde değeri farklı, burada da farklıdır. Burada hangi milletin parası ne kadar eder, biz belirleriz.
Kıyı köylerinden buğday vurmuşlar. Limanı indirttim.
Kaç çuval?
Çok çok. Hesap etmeye aklım yetmedi.
Güzel. Kıtlık döneminde çok para eder. Ben hesabı vurup anlaşma için otururum. Sen adamları buraya getir.
Değerli mallarımız var İzabel. İskenderiye'den çıkmadan evvel senin vazifelendireceğin kişilerden muhafızlık hizmeti almak isteriz.
En güvendiğim muhafızları yanına vereceğim. Bugün yarın seferden dönerler. Hemen yola çıkarsınız ondan sonra.
Anlaştık İzabel.
Demek en güvendiğim muhafızların. Bir zamanlar ben de en güvendiğim.
Herkes hata yapar Cafer.
Evet, ben de hata yaptım belki. Affedilmez mi hata yapan?
Seni kastetmiyorum Cafer. Sana güvenmekle ben hata yaptım. Hala da kendimi affedemediğim zamanlar oluyor. İrena! Aşçıya söyle. Şöyle güzel bir kuzu alıp erikli bademli tacin pişirsin. Oruçların gelişi yakındır. Şöyle güzel bir sofraya hasret kalmışlardır.